Aleyküm deyince aklınıza ne geliyor? Nasıl izah edersiniz? Devlet adamları gelirken yumurta sepetine birkaç yumurta bırakılmış. Siz ne getirdiniz bize? Efendim iyi günler diliyoruz. Öncü Radyo Televizyon ortak yayına Yorumlu Yorum programına hoş geldiniz. Bugün on iki Temmuz Pazartesi. Haftanın ilk günü. Birçok konu var, birçok gündemler var, birçok <clears throat> meseleler var yorumlayacağımız. Ancak biz bugün bugün e, inancın zaferi olan bir konuyu değerlendirmek istiyoruz. Çilimli Spor. Evet, Çilimli Spor. Ben sporla, futbolla pek e, vakıf değilim, pek bilmem. E, konularına vakıf değilim. Herkesin bir alanı var. Ancak burada çok önemli bir detay var. Bu detay da şu. otuz kişilik bir futbol kadrosu düşünün. Bu yörenin evlatları amatör kümede e, bu e, sporu gerçekten inandıkları için, sevdikleri için yapan bir yapıyı düşünün. Amatörlükten profesyonelliğe geçişte pazar günü oynanan maçta Çilimli Spor son dakikada, son zamanda bir penaltı e, pozisyonuyla yaşadığı bütün e, koordinasyonu, yap, maça olan e, entegresini bozdu veya bozuldu neyse. E, neticede üçüncü lige çıkma heyecanı bitti. Ama öyle bir başarı gösterdiler ki başta Çilimli Belediye Başkanı Sayın Muhsin Yavuz ve e, kulüp başkanı Eyüp Kumaş olmak üzere tüm ekip, tüm kadro fevkaladenin fevkinde bir duruş sergiledi, bir mücadele verdi. Hani derler ya, taşıma suyla değirmen dönmez diye. Evet, taşıma suyla değil de gerçekten bir akarsu gibi e, bunun içinde dönen bir mekanizma ve gönül vermiş, inanmış bir kadro. otuz kişilik kadronun, bir kere enteresan bir detay var burada. otuz kişilik futbolcu kadrosunun yirmi yedi tanesi en az, yani yirmi beş ve yirmi yedi civarında inançlı. Herkes inançlı da ibadet ehli, namaz kılan ve bunu bir ibadet gibi mücadele veren arkadaşlar. Hakikaten kendilerine birçok şeyler teklif edilmesine rağmen biz Çilimli Spor'a inanıyoruz, biz bu ekibe inanıyoruz, biz bu takıma inanıyoruz, bu ekip ruhuna inanıyoruz deyip bizim yüreğimizi heyecandan heyecana getiren güzel bir ekip. Hakikaten Yani gönüllerin şampiyonu, gerçekten büyük bir mücadele verildi ve enteresan olan da şu, yani üç yüz beş yüz bin lira yoktur e, Çilimli'nin bütçesi. Bu bütçeyle karşında üç milyonluk dört milyonluk bir takımla mücadele verdi. Demek ki her şey para değilmiş futbolda. Önce inanacak, önce e, evin içinden olacak e, veya e, çevreden olacak, komşulardan olacak ki ona inanacak. Burada, burada birçok kulübe, başta Düzce Spor ve Türkiye'deki birçok kulübe, yani yerel noktalardan e, ulusala, büyüye e, çıkmak isteyen spor camiasına örnek olacak efsane bir yapı bu. Burada bunu tabii e, at sahibinin altında kişner diyorlar. Güzel bir atasözümüz var bizim. E, başta Belediye Başkanı Muhsin Yavuz ve Eyüp Kumaş ve diğer e, ekipte olan tüm e, sporcular ve camia bunu oluşturmuş. Fevkaladenin fevkinde, yani çok az bir bütçeyle ve haftada üç defa bir maçla peş peşe peş peşe haftada üç defa müsabaka yaptı arkadaşlar. Kolay değil ki. Eğer sakatlanmalar olmasaydı o e, oyundan alınan dört tane arkadaş sakatlanmayıp da bir birlik mücadeleden sonra devam etseydi bugün e, üçüncü ligde Çilimli Spor diye bir futbol takımı vardı ve bu da gerçekten inanmış, birbirine güvenmiş, ekip ruhunun, ekip çalışmasının ve e, inancın zaferini ortaya koymuş bir takım. Ve hepsinden önemlisi bir söylem daha var. Yaşadığın gibi değil, inandığın gibi yaşa. Şimdi profesyonel e, futbolda ve profesyonel ortamda insanlar ne kadar ekmek o kadar köfte zihniyetiyle hareket ederler. Tabii kısmen de bir profesörlük e, olsaydı burada olsa da, yani kısmen var ama e, tamamen e, yok. Ama hakikaten buradaki arkadaşların, e, buradaki futbolcuların ve buradaki yöneticilerin, buradaki işin başındaki insanın gerçekten takdir edilmesi lazım. Gerçekten tebrik edilmesi lazım. Tabiri caizse burada, burada bir inancın zaferini gördük. Yani taşıma suyuyla değirmen dönmeden bu memleketin evlatlarıyla, bu yerel bölgedeki bu işin gönül insanlarıyla çok büyük başarılar elde edilebileceğini gördük. Ve en az parayla. Yani futbol e, bir hayli e, yüksek maliyetleri olan bir spor. Sporcusuyla, lojistiğiyle, şunuyla, bunuyla, ama burada paranın da, paranın da değil ama inancın bir zaferinin olduğunu, inanarak yürümenin ne anlama geldiğini gördük. Tebrik ediyoruz Sayın e, Muhsin Yavuz sizi. Tebrik ediyoruz Eyüp Kumaş. Tebrik ediyoruz tüm futbolcuları ve buraya gönül verenleri. Burada Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı e, da güzel bir açıklama yaptı bugün. E, önce haberde e, yer aldı Sayın Erdoğan Bıyık. O da bu mücadelenin içinde e, arkadaşlarla beraber oldu. Birçok insan oldu ismini sayamadığımız. Ama burada şunu, şunu çok iyi anladık. Şunu çok iyi anladık.
Bugün belediyelerin e, veya e, diğer kamu kuruluşlarının bütçelerinin bir kısmını bir kısmını e, amatör spor kulüplerine vermek gibi bir kanunda bir yönetmelik var. Bu yıllardır, yıllardır bu para, bu para yıllardır Düzce Belediyesi'nde veya diğer belediyelerde e, e, özellikle Düzce Belediyesi'nde Düzce Spor'a gidiyor. Biz ne yapıyoruz? Bizim altyapımız yeterli mi? Bizim bu anlamda bu yörenin böyle değer verecek, değer katacak futbolcularını amatörden oraya getirip de e, burada başarılar elde etmek için bu paralar veriliyor ama bu hiçbir zaman amatör spor kulüplerine gitmedi. Devamlı Düzce Spor'a gitti. Ne oldu? Her sene milyonlarca, milyonlarca, milyonlarca para. Çilimli Belediye, Çilimli Spor'un, Çilimli Spor'un şu andaki geldiği nokta Düzce'deki bütün e, amatör ve profesyonel bir tane takım var zaten. E, takımlara örnek olsun. İnançla başarı ve bir memleketin evladının e, yoğun olduğu bir e, kendi insanı futbolu oynarken böyle hem ibadet gibi hem böyle mücadelenin en üst nirvanasında ne yaptı? Mücadele verdi. Parayla bu iş olmuyor. Önce inanmak lazım. Önce mücadele etmek lazım. Önce benim e, insanım, benim memleketim, benim e, toprağım, benim şahsiyetim, benim onurum, benim gururum ruhunda olan futbolcusu, idarecisi, işletmecisi olduğu zaman demek ki başarı geliyor. Evet, burada e, kesinlikle kesinlikle bu camiaya emek veren e, antrenöründen malzemecisine kadar futbolcusundan kulüp başkanı ve belediye başkanına ve burada ismini sayamadığımız, bilmediğimiz kim mücadeleye destek verdiyse fevkaladenin fevkinde insanlara örnek olacak, çığır açacak, kutup yıldızı olacak bir e, sonuç elde ettiler. Her şerde bir hayır vardır. İnşallah orada <coughs> bu başarı son dakikada ya, son üç dört dakikada e, üçüncülük heyecanı bitti veya sonucu bitti. Ama oraya kadar muhteşemdi bu çocuklar. Bu çocuklar bu memleketin çocukları. Taşıma suyla değirmen döndürmeyelim. Bu memleketin amatör sporlarında, amatör spor kulüplerinde e, güzel insanların yetişmesi ve yetiştirilmesi için olan imkanları da profesyonellere de örnek olacak şekilde değerlendirelim. Efendim bugün de e, Sayın Belediye Başkanı Faruk Özlü e, spor e, için çok ciddi bir adım attı. Düzce'de e, hakikaten e, güzel bir, e, çok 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 güzel, yani e, sıra dışı bir adım attı. Kendisini tebrik ediyoruz. İnşallah e, bu atılan adım, bu yapılan e, yapı, bu başlatılan heyecan e, uzun vade, orta vade, kısa vadedeki tüm e, beklentilere cevap verir. Efendim e, çarşamba günü akşamı yorumluyorum var biliyorsunuz. Orada belediyede bir sıfır işi vardı, sıfır. Yani bir e, yerle ilgili bir sıfır işi vardı. Çok enteresan gelişmeler olmuş orada. Bugün e, eğer bu e, Çilimli'yi e, değerlendirmeseydik Sıfır işini değerlendirecektik. Ama çarşamba günü akşamı bu belediyede olan bir e, ruhsatla ilgili, iş yeriyle ilgili bir sıfır işi var. Bu sıfır işini e, çarşamba günü akşamı yorumda, yorumlu yorumda inşallah beraber değerlendireceğiz. Bakalım ne olmuş ne bitmiş. Hoşça dostça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz efendim. Aleyküm deyince aklınıza ne geliyor? Nasıl izah edersiniz? Millet adamları gelirken yumurta sepetine birkaç yumurta bırakılmış. Siz ne getirdiniz bize?